Merhaba merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yavuz ben. Kahve severleri ilgilendiren bir ürünle tekrar beraberiz. Bugün sizlerle Tchibo'nun Cafissimo Pocket e, modüler e, espresso kahve makinesini birlikte inceleyeceğiz. Aslında incelemekten ziyade uzun dönem kullanan birisi olarak bu makinayla yaşadığım deneyimleri sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle yaklaşık bir buçuk iki senedir makine benimle beraber. Dışarılarda, özellikle outdoor mekanlarda çok fazla kullandığım bir ürün kendisi. Bir kere taşınabilir, hafif ve kompakt olması oldukça büyük bir avantaj. İstediğiniz, canınızın istediği herhangi bir zaman diliminde nerede olursa olsun bu kahve deneyimini sizlere sunabiliyor. İşte denizdeyseniz plajda, işte dışarıda kamptaysanız kampta, işte ne bileyim herhangi bir uçak yolculuğunda, otobüs yolculuğunda artık bir yerden bir yere giderken, araba yolculuğunda mola verdiğinizde eğer canınız espresso istiyorsa kurtarıcı bir makine diyebilirim. Bu makine taşınabilir manuel espresso makinesi diye geçiyor. dört modüler parçadan oluşuyor. İsterseniz bu parçaları sizlere bir göstereyim. Hemen şu üzerinde bir kapak var. Bu kapak aslında bardak görevi görüyor. Hemen şunu kıvırarak açıyoruz. Bu ise kapsül tutucu. E tabi espresso yapıyoruz. Bunun sonuçta basınca ihtiyacı var. O basıncı sağlayan da bir pompa. Pompa da bu şekilde modüler, gördüğünüz gibi. Burada da sıcak suyu koyacağınız su haznesi mevcut. Makinenin biraz da ölçülerinden bahsedelim. Ağırlığı üç yüz yetmiş gram, oldukça hafif. Çantanızda, elinizde bir yere koyduğunuzda neredeyse hissetmiyorsunuz. Boyutu ise on yedi buçuk santim. Yani çok fazla büyük de değil, çok fazla yerde kaplamıyor. Portatif bir görüntüsü zaten, e, güzel de bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. E tabi bunun yanında bir de kahve gerekiyor. Sonuçta kahve yapmak için var. E, gene Tchibo'nun e, Cafissimo kapsülleri, kahve kapsüllerinden kullanmanız gerekiyor. İlk aldığım zamanlarda buraya koyduğum sıcak suyu bu bardakta alamıyordum. Bunun için daha sonra kendimce bir yöntem geliştirdim. Boş sıcak suyu bunun içine koydum. Kahve koymadım. Kahve koymadan pompaladım ki makineyi de ısıtmış oldum aynı zamanda o kaynar suyun vermiş olduğu ısıyla. Buradaki amacım benim makineyi ısıtmaktı. Makineyi ısıttıktan sonra tekrar buraya sıcak suyumu koydum. Bu sefer kapsülümü yerleştirdim. Sıcak makinenin içerisinde pompalayarak istediğim derecede sıcaklığa sahip olan kahveyi içmiş oldum.
O yüzden bu ma- makineyi kullanacaksanız ilk önce sıcak suyla bir e, yenileme yapmanız gerekiyor. Sıcak suyun bu kahve makinesinin içerisinden akıtmanız gerekiyor ki verimli bir kahve tadı, verimli bir kahve aroması yoğunluğu elde edebilmek için. Ve bir başka deneyim ise şu, kesinlikle bulaşık makinesinde bunu yıkamayın. Çünkü bulaşık makinesinde kullanılan kapsüllerin o yoğunluğu, o deterjan kokusu sinebilir. Sinmemesi için de e, bulaşık makinesinde bunu yıkamamanızı tavsiye ederim. Normal e, musluk suyuyla ya da işte varsa elinizde sıcak suyla kendiniz bunu yıkarsanız daha verimli olacaktır. Şimdi isterseniz bir de kahvenin espresso haline nasıl geldiğini, bu makine sayesinde nasıl geldiğine hep birlikte bakalım. Şimdi ilk önce şu kahve makinesini bir ısıtmam gerekiyor. O yüzden kaynar suyu buradaki su kabına döküyorum. Su kabına döktükten sonra içerisine henüz kahve koymadım. Modüler parçaları birleştirdim. Şurada saat yönünün tersine çevireceğiniz pompanın ucu var. Buna basmanız gerekiyor. Şu an hedefimiz makineyi ısıtmak ve pompalayarak buradaki basıncı bardağa akıtıyoruz. Makinenin içerisindeki kanalları burada aslında ısıtmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi makineden dumanlar çıkıyor. Asıl hedefimiz kahveyi yapmak. Kahve kapsülünü kahve kapsül tutucu olan e, baş kısmına koyuyoruz. Modüler parçayı birleştirdik. Kahveyi koyduk ve hava almayacak derecede çevirmemiz gerekiyor ki burada herhangi bir basınç kaybı yaşamayalım. Gene burada hazırda kaynamış suyumuz var. Bunu su haznesine dolduruyorum. Ne kadar dolduracağım kısmında zaten içeride bir çizgi var. O çizgiye gelene kadar. Gene bunu da sertçe sıkıyorum. Önce şu eski kaynamış suyumu şuraya boşaltayım. Kahveyi yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi bunu pompalıyorum. Şimdi artık biraz daha pompadaki hissiyat sertleşti. Çünkü kahve koyduk. Evet, şimdi kahve çıkmaya başladı. Evet. Zaten pompadaki hissiyat sertleşince bittiğini fark ediyorsunuz. Bu makinedeki çok beğenmediğim bir özellik ise mesela gördüğünüz gibi hala akmaya devam ediyor. Kesmiyor. Hani eğer ev ortamında yapıyorsanız bir iki damla dışarıya akabilir. Bunu da dezavantaj olarak söyleyebilirim. Ama şu an espressomuz hazır. Keyifle içebilirsiniz. Tadı da gayet güzel ve dediğim gibi kahveyi makineyi ısıttığımız için de buradaki ısı da kaynamış su derecesinde söyleyebilirim. Bir başka inceleme videosunda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off.